Evet, bu sene TEDx Hacettepe online olarak gerçekleşiyor. Fakat ilk başta şunu söylemek istiyorum ki bu tema, korkusuz teması aslında bütün insanlık için ciddi bir sorun teşkil etmekte. Çok doğru bir tema seçimi olduğunu düşünüyorum ve konuşmama şöyle başlamak istiyorum. Korkusuz insan yoktur bana göre. İnsan korkuları olduğu sürece kendini koruyabilir. Bunları gerçi biliyorsunuz fakat şu var ki insan önce kendi düşüncelerinden korktuğu zaman onları nasıl normale döndürmek ya da nasıl organize etmesi konusunda herhangi bir bilgisi ya da farkındalığı yok ise eğer yanlış kararlar verebiliyor. Yanlış verdiğimiz her kararda bireysel olarak ilk başta bizi etkilese de daha sonra bu ailemize, sosyal hayatımıza, topluma sirayet ederek çok farklı kararların alınmasına sebebiyet veriyor. Her şey düşüncede başlıyor diye düşünürsek, ki bu da bir düşünce, her şey eğer düşüncede başlıyorsa o zaman acaba düşüncelerin oluşma aşamasında onlara ne kadar tesir edebiliriz? Bu konuda düşünmemiz gerekiyor. Bir insan eğer ortalama günde elli bin düşünce üretiyorsa istemsiz olarak bu bize şunu anlatıyor. Sürekli bir devinim var, bir fabrika var, içine bir sürü düşünce giriyor ve biz oradan bazılarını eleyerek, bazılarını harekete geçirerek, bazılarını sadece depolayarak, ileride kullanmak üzere muhafaza ederek bir şekilde o düşüncelerimizi zaten klasörlüyoruz. Yıllar önce doksan iki yaşında bir kadınla tanışmıştım. Ona en çok hayatta seni alıkoyan, arzularını yapmana, gerçekleştirmene engel olan şey nedir diye sorduğumda gözlerimin içine bakıp bana çok kısa bir cevap vermişti. Korkularım. En çok insan aslında korkularından korkuyor. Sürekli çevremizde çocukluğumuzdan beri yetiştirilme tarzımız mutlaka hep kendimizi korumamızla ilgili, önlem almamızla ilgili oluyor. Aman sakın diye bir cümle vardır. Hep böyle başlar. Aman sakın oraya yaklaşma. Aman sakın yabancılarla konuşma. Aman sakın okula giderken hava soğuksa şapkanı giy, üşüme. Şimdi bunlar aslında önlem amaçlı ders almamız gereken bazı konular gibi gelse de aman sakın ile başlayan bütün düşünceler korkuyu besliyor. Şimdi burada korkuyla ilgili korkularımızdan kurtulalım, korku bizim için e, hiçbir şey ifade etmez gibi bir şey demek istemiyorum. Çünkü sanıyorum korku insan doğasının içinde Doğduğu andan itibaren ölümüne kadar, bu dünyadan göç edene kadar onunla birlikte yaşayan bir dürtü. Ve sanıyorum, düşünüyorum ki bu dürtü içimize bir şekilde bizi korumak için zaten yerleştirilmiş. Korku vasıtasıyla öğrenebiliyoruz. Korku vasıtasıyla pişmanlık denilen duyguyu yaşayabiliyoruz. O duygunun da bizim gelişimimiz için ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda aman sakın ile başlayan bütün cümlelerde acaba düşünce olarak biz bunların hangilerinin işimize yarayıp hangilerinin işimize yaramayacağını önceden tasarlayabilirsek belki korkularımızı da kontrol etme imkanımız olur diye düşünmekteyim. Çünkü korku öyle bir şey ki insan neden korkar? Bir taraftan da düşünüyorum, dünyada hiçbir ülkenin milli marşı korkma diye başlamıyor Türkiye'den başka. Bir tek bizim milli marşımız korkma diye başlıyor. Ama neden korkma? Kendini ifade etmekten korkma. Fikrini söylemekten korkma. Tehlikelerden kork. Tehlikelerden çünkü korkarak önlem alabilirsin. Bir daha bir felaketin yaşanmamasıyla ilgili o korkunun üzerine bir şeyler ekleyerek onun korkulmayacak bir hale gelmesini sağlayabilirsin. Evet, korkma ile başlıyor milli marşımız. Fakat buradaki korku aslında korkulacakla korkulmayacak arasındaki farkı gözlemleyebilmekte. Çok insanlar gördüm, sürüngenlerden korkar. Bazıları asansöre binmekten korkar. Kimileri yanlış anlaşılmaktan korkar. Bir başkası ise bir başkası tarafından yargılanmaktan korkar. Demek ki korkular aslında hem fiziki hem duygusal, bazen sosyoekonomik ve sosyokültürel korkularımız vardır. Dışlanmaktan korkarız. İşimizi kaybetmekten korkarız. Ailemizden ayrı kalmaktan korkarız. Çocuklarımızın ya da sevdiklerimizin, ebeveynlerimizin başına bir şey gelmesinden korkarız ve hepsini düşünceler üretir. Acaba, aman sakın ile başlayan bütün düşünceler, acaba ile başlayan düşüncelerle aynıdır. Çünkü hepsinde çözülmemiş bir sorunsal vardır. Acaba korku bilinmeyene karşı henüz daha tespit edemediğimiz, yan tesirlerini göremediğimiz bütün oluşumlara istinaden bizim içimize yerleşmiş ve bizim bazı kararları doğru vererek gerçek korkuyla suni korkuyu ayırmamız için bir süzgeç görevi gören bir bilinçten mi çıkıyor? Bunların hepsini masaya yatırabiliriz. Az önce bahsetmiş olduğum Dünya Düşünce Özgürlüğü Günü'ne gelirsek, yirmi dört Mart'tan itibaren bütün dünyada kutlanması için başvurumu yaptım. Çünkü orada bunun siyasi, politik bir görüş e, aktarabilmek için bir araç olarak algılanacağından hiç korkmadım. Bunun çocukların, gençlerin, insanların bütün her yönde e, farklı yaşam mücadeleleri, farklı deneyimler içinde olan bütün herkesin düşüncelerini özgürce, rahatlıkla ifade edebilmesi için yaptım. Bugün birçok kişi birbirine birçok konuda fikir beyan ettiğinde, o fikir karşı tarafa uyum sağlamadığı zaman dışlanma korkusuyla ağzını kapatıp gözlerini, düşüncelerini her şeye ket vurup geri çekiliyor. Aman arkadaşım kırılmasın. Aman annem benim için böyle düşünmesin. Eşime çok ayıp olur eğer bu gerçeği söylersem ya da çocuğumla arama buzlar mı girer, buzdağları mı girer acaba ona bu fikrimi söylersem şeklinde. En çok kendimizden korkmalıyız. Çünkü biz bu tür düşünceler içine girdikçe, acabalar, aman sakınlarla yaşamaya başladıkça diğer insanlara da bu geçiyor. Mesela o doksan iki yaşında konuştuğum kişi en çok beni bu hayatta geri bırakan e, olay korkularımdı dediğinde bana şunu söyledi ayrıca. Gün geldi çocuğumdan korktum, eşimden, işimi kaybetmekten, komşularımla ters düşmekten. Fakat bu korkular benim ilerlememi engelledi. Evet, belki herkes beni sevsin, beğensin, onaylasın diye bir çaba harcadım ama bunun bedeli kendi özümden fire vermek oldu şeklinde bir özet geçtiğinde aslında yaşanmışlığın, bu dünyada daha fazla vakit geçirmiş olan kişinin, bu dünyada daha az vakit geçirmiş olan kişiye korkuyla ilgili düşüncelerini anlatması bence en öğretici deneyim. Çünkü korku çok romantik bir e, duygu değil, aynı zamanda başa çıkılabilecek bir duygu da değil. Ateş her zaman düştüğü yeri yaktıkça, korkular sürekli bizi ziyaret ettikçe, onları nasıl kontrol etmemizle ilgili farkındalık yaşamadığımız sürece ve en çok korkmamız gereken kişinin ya da olgunun kendi benliğimiz olduğunu anladığımız sürece onunla belki birlikte yaşamayı öğrenebiliriz. O yüzden benim şahsi fikrim korkusuzluk ve korku nosyonuyla ilgili önce kendi düşüncelerimizi zapt etmek, neyin işe yarayıp neyin işe yaramadığını bir görebilmek. Benim korkum bir başkasının korkusu olmayabilir.
Ben herhangi bir böcekten ya da herhangi bir sürüngenden hiç korkmaz iken, hatta onlarla nasıl iletişim kurup acaba onların dünyasında, kabuklarının içinde kanlarının renginin nasıl farklı olduğunu, bir beyinleri olduğunu, kendilerini koruma mekanizmaları olduğunu, ışık görünce ya da bir ses duyunca nasıl tepki gösterdiklerini araştırma ihtiyacı duyuyorsam onlarla o korkuyu zaten aşmış olduğum için oluyor. Ama bir başkası tamamen benim zapt edemediğim belki yükseklik korkusuna karşı farklı bir mekanizma geliştirmiş olabilir. O yüzden korkunun bence çok farklı renkleri var, çeşitleri var. Herkesin korkuyla başa çıkma ve onunla birlikte yaşayabilme metodları çok farklı. Ama burada şunu da düşünebiliriz. Düşünce özgürlüğü ve korkmak arasındaki bağlantıda düşüncelerimizden korktuğumuz zaman ne yapmamız gerekiyor? Eğer düşünce bize korku veriyorsa ve bu bize aitse demek ki yine özünde o korkuda bize ait bir şeyler var. Bilinmeyenden eğer korkuyorsak o bilinmeyeni ne kadar aydınlatabiliriz? Eğer bildiğimiz takdirde olay bize yine korku veriyorsa demek ki orada bir tehlike vardır. Örneğin deprem, tsunami, doğal afetler, bunlar hiçbir zaman randevuyla gelmeyen olgular, oluşumlar olduğundan dolayı biz demek ki aniden belirebilecek bir tehlike karşısında aslında korkuyoruz. Yani ana tema aniden sürpriz bir şekilde beliren bir oluşum karşısında insan korkar ve bundan korkmamak diye bir şey söz konusu değildir. Sadece korkuyu denetleyebilmek vardır. O yüzden her şey düşüncede başlıyor. Düşüncelerini denetlediğin zaman bir insan, inanıyorum ki korkularının bir kısmını da geride bırakabilir. Aynı zamanda korkulan olaya karşı şöyle bir e, düşünce metodu da geliştirebiliriz. Korktuğum şey başıma mı geldi? Bu korkuyu alt etmek için herhangi bir önlem aldım mı? Aniden başıma gelen bir olay doğal olarak insan olduğumdan dolayı dürtüsel anlamda beni zaten korkuya sevk edecek. Bu bir denklem. Bu korkunun bana öğretebileceği nedir? Ne tür fiziksel tepkilemelerle bu korkuyu, kimileri terler, kimileri buz keser elleri ya da ayakları, kimileri dona kalır. Korkunun tepkileri vardır ve vücutta tabii ki kimyasal, hormonal bir takım reaksiyonlardan sonra bu korkunun yan tesiri, artçı şokları diyelim belirse de evet metabolizmamızı bozar, zaman içinde iç organlarımıza da hasar verebilir. Fakat denetleyebileceğimiz bir korkuysa en azından düşüncelerimizle korkumuz arasındaki o köprüyü nasıl sağlam bir temele oturtabiliriz diye de düşünebiliriz. Düşüncelerimizden korkmak da çok doğal ama madem bu bizim kendi özümüze bir ayna görevi de görüyor, o zaman korkutucu taraflarımızı da kabul edebilir miyiz? Nasıl ki mutlu olduğumuzda, korkusuz davrandığımızda, özgüvenimiz, kendimize olan inancımız tam olduğunda, karşı tarafı kırmaktan ziyade anlaşılma derdine düştüğümüzde, hatta belki bu şekilde karşı tarafla olan ilişkilerimizi de kontrol etme imkanı bulduğumuzda, çünkü doğruyu söylediğim için eğer biri bana kırılıyorsa ben doğruyu söylemeye devam mı edeceğim? Onurlu bir şekilde fikrimi söylediğim için öz saygımı koruyacak mıyım? Yoksa başkaları memnun olsun diye onlara hep duymak istediklerini mi söyleyeceğim? Buradaki ayrım çok kişisel. Ütopik olarak konuşmak, e, korkmadan fikirlerinizi ifade edin, e, kendinize her zaman dürüst olun diyebilmek çok kolay. Fakat bunları uygulama aşamasında hepimiz türlü türlü zorluklar çekiyoruz. Örneğin derin deniz korkusu olan biri, bu korkusunu sebepsiz olduğunu bilse bile, altta onu aşağıya çekecek herhangi bir canavar olmadığını bilse bile, zihninde yarattığı düşünceden dolayı o korkunun içine zaten hapsolmuş oluyor. Demek ki burada o kişi eksiklerini, korktuklarını, gerçek korkularla suni korkuları ayıracak bir hale geldiğinde birçok olayda zaten çok daha rahat hareket edebiliyor ve bir laf daha vardır mesela, korkunun ecele faydası yoktur. Ben bunun çok doğru bir laf olduğunu düşünmekteyim. Konuştuğumuz gibi bazı doğal felaketler bir şekilde bizi bulacak. Sonuçta biz de bu yeryüzünde diğer canlılarla birlikte doğa koşullarıyla, jeopolitik veya jeofiziksel özellikleriyle ele alındığında çok savunmasız bir şekilde burada ayakta kalmaya çalışıyoruz. Önce hayatta, sonra ayakta kalmaya çalışıyoruz. Fakat dürüstlüğünden feragat verdiği zaman bir insan, karşı taraf sırf kırılmasın, üzülmesin diye kendi içinde barındırdığı gerçekliği aktaramadığı zaman, o zaman öz saygısından da fedakarlık yapmış oluyor. Bu ömür boyu taşınabilecek bir yük mü? Korku mu daha güçlü, öz saygı mı? Hangisi için mücadele etmeye değer? Hangisi için savaşmaya değer? Acaba söylediklerimizde, düşüncelerimizde karşı tarafa bunu aktarırken yanlış metodlar seçtiğimizden dolayı mı düşüncelerimizden ve korkularımızdan dolayı kınanıyoruz? Hadi canım sen de derler bazen. Alt tarafı bir e, köprü geçeceksin. Ne var aşağıda iki yüz üç yüz metre bir yükseklik varsa? Şu an köprü çok sağlam, görmüyor musun dediklerinde karşı taraf o kişiyle bir empati kuramıyor demektir. Korkularımızı küçümsemeyelim. Diğer insanların korkularıyla alay etmeyelim. Korkusuz insanlara sadece düşüncelerini özgürce ifade etti diye de saygı duymayalım. Kaybedecek bir şeyleri olmasına rağmen düzgün ifade metodlarıyla kimseyi kırmadan, hakaret etmeden, korkusuzluğunu diğer insanlara zarar verecek şekilde aktarmayan insanlar daha faydalıdır diye düşünüyorum dünyaya. O yüzden korkusuzluk her şeyi yakıp yıkma cesareti değil, zarar verme riskin olan diğer bireyleri de düşünerek, düşüncelerini süzgeçten geçirerek, tahammül katsayısını arttırarak, sabırla ve doğru kelimeleri seçerek, eylemlerimizle de bunu destekleyerek hem hayata, hem diğer insanlara, hem kendimize bir şekilde daha mutlu, daha yaşanılır bir dünya bırakabilmek için korkusuzluğumuzu kullanabiliriz. Bir korkularınızla başa çıkmak için birinci aşama, önce korkuyu tespit edip bunun uzun ve kısa vadede bize getirebileceği zararları masaya yatırabilecek kadar kendimize vakit harcamak, zaman vermek mi?
Düşünün, acaba korku
Çünkü birçok şeyin panikten dolayı olduğunu düşünüyorum. Ya bu olursa, acaba, aman sakın, bunları unutmamak adına şunu tavsiye etmek istiyorum ki ben korkularımla şöyle başa çıktım. İlk başta vücut bir tepki veriyor. Terleme, kızarma, göz bebekleri büyüyor, küçülüyor. Ses kısıklığı bile yaşayabiliyorsunuz korktuğunuz zaman. Korkunun cinsini konuşmuyorum şu an. Yanlış anlaşılma korkusu da, sürüngen korkusu da sonuçta korkunun renklerinden, e, spektrumlarından bazıları. Fakat bu skalada eğer gerçek bir korku mu, suni bir korku mu diye önce bu soruyu sorarak ve bunun uzun vadede neticelerini düşünerek hareket ettiğimde birçok korkumdan kurtulduğumu fark ettim ve dünya düşünce özgürlüğünü kurarken, uluslararası başvurularımı yaparken de bunun herhangi bir yere çekilebilme korkusundan ziyade bunun insanlara acaba nasıl yeni kapılar açabileceğini düşündüm. Burada her zaman olumlu bir etken ve hayatın mutlaka yaşanmaya değer bir alan olduğunu, her şeyin insanlar için olduğunu, acı çeksek de, korksak da, zorlansak da bazı deneyimleri bizzat şahsen geçmemiz gerektiğini gördüm ve bugün bunu paylaşmak istedim. TEDx Hacettepe'ye, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.